Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda uzun zamandır yapmadığımız bir videoyu yapacağız arkadaşlar. Uzun zamandır çekmediğimiz bir videoyu çekeceğiz sizlerle. Salma kafeslerimiz gördüğünüz üzere bayağı bir doldu. Üst kat genellikle erkek ağırlığı, alt kat sadece dişi arkadaşlar. Üst katta dişilerimiz de mevcut ama dişilerden yavru olanları var arkadaşlar. Anaçlardan dişi burada yok. Onu söyleyelim. Geneli erkek arkadaşlar buranın da, hatta şuradaki hareketlerden de erkek olduğunu bariz bir şekilde anlayabilirsiniz. Bugün arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Dişilerden veya erkeklerden bir tanesini alıp diğer kafese atacağız. Mesela dişilerden alıp erkeklerin kafesine atabilirim. Erkeklerden alıp dişilerin kafesine atabilirim arkadaşlar. Böyle bir video çekmeyi düşündüm. Dediğim gibi uzun zamandır çekmemiştim ki bizim kanalımızın zaten en çok sevilen videoların video konseptinden bir tanesi bu arkadaşlar. Bunu biz genelde ne zaman çekiyoruz? Genelde kuşları yazın eşten ayırdığımız zaman işte erkeklerin hepsini biliyorsunuz tek bir salmaya biriktiriyoruz gene aynı şekilde. Dişileri tek bir salmaya biriktiriyoruz arkadaşlar. Eş tutturmak için zaten ben bu videoyu çekiyordum yazın. Şimdi dediğim gibi uzun zamandır çekmemiştik. Kuşlarımız da zaten bayağı bir salmada dolu. Onların videolarını çekip sizlere göstereceğim arkadaşlar. Ama şu an karar veremedim. Acaba dişi mi atsam aşağıya, erkek mi atsam? Erkek atsam daha iyi olacak herhalde. Çünkü yukarıda çok fazla anaç erkeğim yok. Ama aşağının neredeyse çoğu anaç dişi arkadaşlar. Buradan hangisini atabiliriz? Buradan şu sarımı atabilirim. Japonesi yakalarsam atarım. Yakalama ihtimali biraz düşük çünkü küçük olduğu için çok kolay kaçıyor ve seri uçuşları var. Onun rengi bu arada muazzam oldu arkadaşlar. Ya bunu atacağım ya yandaki sarı yüz erkeğimi atacağım. Bunlar anaç erkekler ve kızgın erkekler arkadaşlar. Tüye girdiler, problem değil. Kurlaşacaklardır hiçbir şey yapmasalar bile ama büyük ihtimalle dişler üzerine atlayacaktır. Bakın burada mesela dişlerimiz mevcut. Dişlerin çoğu eşe atılmamış dişiler arkadaşlar. İşte karşıda Japonesimiz var. Kremio dişimiz var. Spangle dişimiz var mavi. Bunlar eşe atılmamış olanlar. Yerde painted su yeşili dişim var. Bunlar eşe atılmamış dişiler arkadaşlar. Yavru yumurta alınmamış dişiler. Hatta yavru yumurta alınmamış bir tane de karşıda gri sarı yüz dişim var. Bunların arasına atacağım. Hatta erkeği alalım atalım. Hangi erkeği atalım arkadaşlar? Şöyle bakalım. Buradan sarı yüzümü alsam, bu sarıyı mı alsam hala karar veremedim. İkisinde de şovkan mevcut bu arada. Zaten duruşlarından, kafa yapılarından, kalıplarından net bir şekilde anlayabilirsiniz arkadaşlar. Hiç anlamayan arkadaşlar bile dış görünüşünden bariz bir şekilde farkı anlayabilirler. Ben şuradan şunu yakalamayı düşünüyorum. Hatta yakalayalım, düşünmeyelim. Gel. Kolayca aldık. Şöyle bismillah diyelim. Alalım, atalım. Bunun normalde kendi dişisi var arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Ben normalde bu videoları kuşlara eş tutturmak için yapıyordum ama şu anda dediğim gibi uzun zamandır bu video konseptini çekmediğim için tekrardan bir tane daha video çekip kanala yüklemek istedim. Ve erkeğe Dişi salmamızı attık. Kaç tane dişimiz mevcut? Hemen onları da sayalım sizlere. Evet, mavi geldi bakın. <laughs> Gri geldi. Bakın hepsi uyanıyor arkadaşlar. Bakın yukarıdaki painted geliyor. Erkeği araya aldılar. Bir tane daha erkek atabilirim belki. Bunların çoğu şu anda ayrı kafeslere atsam direkt yumurtlayacak kuşlar ama ben biraz daha gelişimlerini bekliyorum arkadaşlar. Toparlanmalarını bekliyorum. Bakın beğendiklerini nereden anlarsınız? Onu da söyleyelim sizlere. Bu arada erkeğimiz nerede? Erkeğimiz orada. Bakın beğendiklerini dişlerin hemen sizlere göstereceğim. Bakın kafa tüylerini görüyor musunuz arkadaşlar? Özellikle ense ve sırt kanat altındaki tüylerini kabartırsa erkeği beğendiği anlamına geliyor ki şu mavi şu an yanaştırmıyor yani, öyle bir baskınlık kurdu diğer dişlere. Kaç tane dişimiz var? 3, 4, 5, 6, 7, 3 de orada 10 tane dişimiz var arkadaşlar şu an bu kafeste. Yukarıya atmış olsak yukarı bayağı bir kalabalık, güllük gülistanlık duruyor arkadaşlar. Burada bayağı bir kuş var bu arada. 5, 4, 9, 9, 11, 15, 17, 19, 20, 21. 21 tane de yukarıda kuş var arkadaşlar ama dediğim gibi bir sonraki videoda da olmazsa veya birkaç gün sonraki videomuzda da dişilerden bir tanesini alıp yukarıya atabiliriz. O dişimiz bunu beğendi. Önümüzdeki sezon eş olabilirler ki güzel de yavru verirler. Çünkü renk uyumları birbirlerine oluyor arkadaşlar. Zaten bu erkeğimizin normalde kendi dişisi de bunun renk tonlarında. Hatta kanatlı da aynı diyebilirim. Verecekleri yavru da büyük ihtimalle gene erkeğin mutasyonunda olacaktır. Resesif mutasyon yavru atacaktır. Bunları eş düşünebiliriz. Bakın mesela şu an bunları ben kafama yazdım. Şuradaki dişi mesela bu erkeğimizin yavrusu. Bakın karşıda kremiyor dişimiz var. Bununla o eş olabilir mi? Bununla o eş olabilir arkadaşlar. Problem olmaz. Daha önceden böyle birkaç eşlemem mevcut ama farklı kuşlar olduğu zaman genelde anne kendi yavrusuyla beraber eşe atmıyorum. Şu anda da bakın o painted dişimiz zaten erkeğe sardı. Erkeğin peşinden ayrılmıyor. Bakın show dişimizin yanına gitti. Show dişimiz de kabardı. Buradan anlayacağımız ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi erkek bir ortama alışması lazım. Şu anda şoklandı. Dişilerin arasında geldiği için. Bakın mavi beğendi mesela. Maviyle eş atsam olacaktır. Painted'le eş atsam %100 olacaktır. Yukarıdaki diğer maviyle eş atsam kesin olur. Bakın oradaki griyi de beğendi. Bakın zaten hemen belli ediyor. Yanına düştüğü zaman, yanına geldiği zaman arkadaşlar bakın. Dişinin kafa tüyünü, sırtı şu an kaldırmadı arkadaşlar. Sırt tüylerini de kaldırıyor. Şu an enseyi kabarttı. Enseyle sırt tüyünü kabartırsa anlayın ki dişi beğenmiş demek anlamına geliyor arkadaşlar. Biz bu şekilde anlıyoruz. Zaten yaptığı hareketlerden de anlaşılıyor. Önümüzdeki sezon bakın bu dişiyle kesinlikle denenebilir. Güzel de yavru atacaktır. Kendi mutasyonunda atar büyük ihtimalle. O da salıncağa gidiyor sürekli. Bakın gri de yanaştırmıyor şimdi. Erkeğe farklı farklı dişler sahiplendi. Bunlar şu anda arkadaşlar 6 aylık civarı. 5-6 aylık civarı. Bakın buradaki mavi spangle'ımız, yandaki painted dişimiz, kremiyo dişimiz. Bunlar 5-6 aylık civarı. Ben bunları önümüzdeki sezona kadar eşe atmayı düşünmüyorum. Belki bu sezon bir kuluçka eş deneyebilirim ama onu söyleyeyim. Bir kuluçka dahi olsun eş deneyebilirim. Erkeğe çok <laughs> rahat bırakmadılar. Şu üstüne atlıyor direkt. O çok beğendi.
Ve kuşların çoğu şu anda tüyde arkadaşlar. Bakın karşıda bir tane jumbo dişimiz var. Şov değil bu arada, onu söyleyelim. Jumbo mutasyon. Jumbolar 5-6 aylıkken bu ayara geliyor arkadaşlar. Daha da büyüyecek. 4 ay daha büyüme evresi var. Gelişme evresi var. Bakımları güzel yapıldığı takdirde bir bu kadar daha biraz daha kalıplanacaktır arkadaşlar. Kafa yapısı iyice güzelleşecektir. Tabii ki bakımında önemi var. Hani kuşun bulunduğu kafes dahi fark ediyor arkadaşlar. Geniş kafeste daha fazla büyüyor hayvan, onu söyleyeyim sizlere. Bu kafeste bıraksaydım mesela bu kadar olmayabilirdi. Ama geniş kafes olduğu zaman ve düzenli vitamin ve mama takviyesi verildiği zaman kesinlikle fark ediyor arkadaşlar. Bunu en güzel önceki videolarımızdan kuşları salmada büyüttüğümüz kuşlara bakabilirsiniz. Oradan görebilirsiniz arkadaşlar. Zaten çoğu da salmada yetişip büyümüş kuşlardan oluşturuyorum ben takımlarımı. Burada şov dişimiz var. Bakın bu da tüye girmiş. Kafa patlamış bayağı bir. Bu dişi bana gelmek istiyor. Gel. Bu da beni beğendi herhalde. Gel. Gel kızım gel. Vallahi bu da beni beğendi bak. Karşıda mavi spangle bakın şu anda erkeğe uyuluyor. O da bunun kardeşidir bu arada arkadaşlar. Sadece ne fark var? Renk tonu farkı var arkadaşlar. O biraz daha koyu renktir. Bu biraz daha açık renktir. Önümüzdeki sezon çok güzel yavru yumurta alacağım dişilerim bunlar. Daha da eklenecek bu arada. Bu kadar değil. Daha da fazla eklenecek ki yukarıda zaten şov yavrularım da var. Onları da göstereceğim sizlere birazdan. Bu arada sitemizin durumu şu anda gayet güzel gidiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz alışveriş sitesi açtık. Şu anda gayet güzel gidiyor. Hiçbir sıkıntı yok. Günlük düzenli olarak kargo çıkartıyoruz ki şu an 3 kişinin altına henüz düşmedik. 5 gün oldu arkadaşlar. 15 kişi, hatta 15 kişi de geçti. 15 ile 20 arası diyeyim. Daha net bir sayı verelim sizlere. 15 ile 20 kişi arası bir kargo gönderimimiz oldu. Şu an 4'ü bitirdik. 5. güne girdik arkadaşlar. Gayet de güzel gidiyor. Bu arada sizlere gönderdiğim zaman kargoların içinde sürpriz hediyeler çıkıyor arkadaşlar. İşte atıyorum suluk gönderiyorum. Mesela yuvalık malzemesi gönderiyorum arkadaşlar. Taban malzemesi gönderiyorum. Veya mineral blok gönderiyorum. Mineral blok nedir? Hemen gösterelim bu. Veya kendi kullanmış olduğum mama içerisinde kalsiyum toz var. Bundan gönderiyorum. Hani değişiyor. Dediğim gibi miktara göre gönderdiğim hediyelerin de sayısı artıyor veya azalıyor arkadaşlar. Hediye de gönderdik. Bilginiz olsun. Alışveriş yapan arkadaşlarımızın bilgisine diyelim. Sitemizde aşağıya linkini bırakacağım. Alışveriş yapmak isteyenler oradan yapabilir. Tohum eklemedin diye soran takipçilerimiz vardı. Tohumları da arkadaşlar bu ayın sonunda tohumlar da eklenecek. Birkaç malzememiz daha var. Onları da ekleyeceğim bu arada. Gene bayağı bir mal alışımız olacak. Öncekilerden çünkü çok fazla bir şey kalmadı arkadaşlar. Tükettik diyebilirim. Daha bir haftada. Yine almaya devam edeceğiz. Bir o kadar daha malzeme alacağım arkadaşlar. Hatta belki fazla da alabilirim. Dediğim gibi talep oldukça malların sayısını çoğaltacağız. Şu anda sadece dediğim gibi tohumlar yok. Tohumları halletmem lazım. Tohum ekleyemedim. Vardı ama bütçemiz kısıtlıydı. Tohumu ekleyemedik arkadaşlar. Çünkü aldığım zaman ben 5 kilo falan almayı düşünmüyorum. Aldığım zaman 10-15 kilo atıyorum mesela keten tohumu 15 kilo alacağım. Nijer tohumu 15 kilo alacağım. Böyle böyle alışveriş yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ben hani 1 kilo 2 kilo alıp da kendimi uğraştırmayı çok seven biri değilim. Uğraşmayı da çok seven biri değilim arkadaşlar. Aldığımı bir anda bitsin istiyorum.
Aşağı biraz daha dinginleşti. Şöyle gösterelim. Dinginleşti dediğim anda gene gitti sarı bakın. Ya onlar çok güzel oldu bu arada bakın. Renklere bakın. Çok muazzam değil mi? Dişinin rengi çok güzel arkadaşlar. Göğüs mavi parlıyor, sırt yeşil parlıyor. Fark ettiniz mi çok bilmiyorum ama hani çok muazzam bir rengi var yani. Bu dişiyle başka hangi kuşu eş yapabiliriz? Hop aşağı attı. Bu dişiyle yanına erkek bir tane gri atıp güzel bir renk çalışması yapılabilir. O da olabilir. Burası da bu açıda güzel oldu bayağı. Bakın yanındaki kendi kızıdır bu arada. Bu erkeğimizin kendi kızı yanındaki kremiyor. Ama eş tutup yavru yumurta yapabilirler. O da problem değil. Bu hala bana geliyor. Yavrularımızın genel durumu gayet güzel. Hiçbir problem yok arkadaşlar. Sadece bakın mesela bunların tüyleri vardı komple. Babası sağ olsun gene yavruların üzerinde gezdiği için iki gri'nin tüylerini döktü arkadaşlar. Hatta yolduğunun izlerini de şöyle gösterebilirim. <laughs> Bakın bir tane bırakmış. <laughs> Kuyruğu hep paramparça etmiş arkadaşlar bakın. Gagasıyla kemiriyor. Üzerinde geziyor hayvanların. Bakın mesela bunu sadece kuyruğunu dökmüş. Bunlar geri toparlanıyor mu? Elbette toparlanıyor ki zaten bunların ikisini ben kendim ayırdım. Videolarda sizler de görebilirsiniz arkadaşlar. Yavrunun kuyruğu çıkıyor mu çıkmıyor mu? Oradan da görebilirsiniz. Ne zaman toparlıyor arkadaşlar? Yavrular 2-3 aylıkken yavru tüyünü atıyorlar. O ara bütün tüyler komple yenileniyor. O arada da tekrardan bütün kanat tüyleri ve kuyruk tüyleri toparlanıyor arkadaşlar. Tekrardan çıkıyor. Burada şov yavrularım var. <laughs> Şöyle gösterelim onları da. Yeşilimiz de burada. Bu yavrular annesi ölen yavrular arkadaşlar. Bir tane şov dişimiz ölmüştü hatırlarsınız. Onların yavrusu bu. Şu erkeği artık alalım. Gel. Bu kafesten de kuş yakalamak birazcık zor çünkü kafes kapısı birazcık aşağıda. Kafesin kendi de aşağıda olunca yakalamak cidden zor oluyor. O da en kör noktaya kaçtı vallahi yetişemiyorum oraya da. Gel. Hop kaptım vallahi. Gel. Bu arada bugün mama günleriydi arkadaşlar. Bu ara kuşları birazcık ihmal ettim. Doğru söylemek gerekirse. İhmal sebebimiz de tamamen bu açtığımız site üzerine yoğunlaşmamız arkadaşlar. Ama sağlıklarından ziyade hiçbir sıkıntı yok. Hatta şu an sularında da Sedekol var arkadaşlar. Sedekol verdik. Uzun zamandır vermemiştim. Bir ay falan olmuştur rahat. Hatta belki de geçmiştir bile. Uzun zamandır vermemiştik. Bugün Sedekol verdik. 2-3 gün sonra elektrolit vereceğiz mesela B vitaminiyle birlikte. B Forte diye bir takviyemiz var. Ondan vereceğiz. Hani sağlıklı bakıldığı takdirde kuşlarda hiçbir sıkıntı olmuyor. Yavrular da normalden güzel ve kalıplı geliyor. Bilginiz olsun. Durumlar böyle. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizlerden ricam kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve videomuzu beğenirseniz bizleri çok çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.